Yanan ormanlık alanlarda neden, ne zaman iyileştirme çalışmaları yapılacak, neden, ne zaman tekrar yeşillendirilecek? İşte sorulan sorulardan birisi de bu. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Dirik'ten bakın bu konuda açıklamalar geldi.
7 günde yaklaşık 20 bin futbol sahası büyüklüğünde alan cayır cayır yandı. Ciğerlerimiz yani ağaçlar yok oldu. Şimdi akıllarda bu bölgelerin ne zaman ağaçlandırılacağı var. Uzmanlarsa doğa kendini yenileyecek, hemen ağaçlandırma yapılmamalı diyor.
Yanan alanların envanteri çıkarıldıktan sonra doğanın kendini yenileyebilme gücünün yeterli olduğu alanlarda ağaçlar yanmış olsalar da tepesindeki kozalaklardaki tohumlar canlıdır. Bu kızılçam türüne özgü bir özellik. Ayrıca toprakta uzun 6-7 senedir birikmiş olan tohumlar da yeter ya da kabul edilebilir bir kısmı canlı kalmıştır. Onlar sonbaharda ilk yağışlardan sonra çimlenmeye başlarlar. Dolayısıyla sıfır noktasından itibaren hayat başlar. Bazı yerlerde ağaçlandırma yapmadan. Onların nerelerde olabileceği envanterle çıkarılır.
Profesör Doktor Hüseyin Dirik yanan her alanın orman olmadığını da belirtiyor.
10.000 hektar bir alan yandıysa bunun tahmini 3.000 hektarı falan orman dışıdır. Açıklıklardır, tarım alanlarıdır, ağaçlı olmayan alanlardır, makilikler falan olabilir böyle. Geri kalan alanın bir senaryosu hazırlanıp öncelikle doğanın kendini yenileyebileceği yerlerde doğaya yardımcı işlemlerle bu ormanlaşmayı sağlamak. Onun yeterli olamadığı yerlerde ikinci seçenek yakın çevreden toplanacak tohumlarla gene doğayı taklit ederek ekim işlemiyle bunu yapmak. Onun olmadığı yerlerde tamamlayıcı nitelikte evet ağaçlandırmayla tekrar ormanlaşmayı sağlamak. Bunların hepsi mümkün.